Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. I D'm görüyorsunuz. Dur anlatayım size. yirmi iki J dokuz Y O P iki Q. İstek atmak isteyenler atsın. Hop bidik. Şimdi görüşürüz. Tut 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 tut. Ben yokum arkadaşlar. Ama tekrar geleceğim. Bakın yine yine görüştük. Baby to welcome. Şimdi ben bir tane karakter seçeceğim. Gözlerinizi kapatın. Kulaklarınızı da kapatın. Sesi duymadan o hangisi bileceksiniz. Hadi lan. Tamam mı? Bakmayın o. Bakmak yok. İsim de yok. Dur şöyle. Reliko. Bu hangi karakter bakmak yok. Bakanın ağzına sıçarım.
Yarış yarış temasını da açıyorum ben.
Ama oğlum şurası ve şurası gözüküyor bu yüzden. Evet. Yanlış görmüyorum. Lili diyenler doğru bildi.
Var var var. Yusuf gel ben. Kızlar arabaya sen bin gel.
Lili diyenler doğru bildi.
Ben de istiyorsan oturturum babada oradan arabayı.
Dur la bir büyüklüğü ayarlayamıyorum. Baby. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben kendimi kapatacağım yoksa ben bu videoyu çekemeyeceğim. Video bile çekemeyeceğim. İşte kupam. Durun bir saniye. Kupam bu kadar. La oğlum kupam da bin altı bine ulaşmış lan. O kadar kupa. Neyse bir Lili ile oynayalım.
Çantaya gir. Çantaya gir.
Ha gördüm gördüm.
Tamam. Hadi siz yarış yapın, ben de buradan.
Oha lan neredeyse herkes elmas. Baby oynama. Baby. Ananın amı.
Tamam. Bekleyin beni.
Amora prengo.
Hayır değiliz.
Tünü pase katidu se minurhe.
Çünkü kırmızıdan sonra hemen yeşil geliyor.
Gel la. Gel la buraya. Gariban gümüş.